Hoş geldiniz hanımlar. Gene çok güzel ve zarif bir modelle geldim. Bugün sizlere bu güzel modelin yapılışını anlatacağım. Gördüğünüz gibi çok zarif ve ince bir model. Modelim iki sıradan oluşuyor arkadaşlar. Birinci sıramızda sadece ip kullandık. İkinci sıramızda da kum boncuk kullandık. Ve böyle bir şey çıktı ortaya gördüğünüz gibi. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Hemen malzememi tanıtıp yapılışına geçeyim. Malzemelerim şöyle göstereyim sizlere. Altın Başak'ın 553 numara ipi. Şöyle netlik problemi yaşıyorum ve boncuğum da şöyle göstereyim sizlere. Evet, bu şekilde dalda satılan kum boncuklar, beyaz süt rengi, taş rengi de diyorlar buna. Son zamanlarda bu renk boncuklardan çok fazla sipariş almaya başladım. Yani eskiden gümüş rengi çok gidiyordu. Bu ara bütün siparişlerimde bu boncuğu kullanıyorum. Çok da güzel oluyor. Gördüğünüz gibi ben çok seviyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Hemen tığ batısını da sizlere gösterip yavaş yavaş yapılışına geçeyim. Tığ batısını arkadaşlar ben şöyle iki zincirle yaptım. Siz elinizin ayarına göre üç zincirle de yapabilirsiniz deyip hemen yapılışına geçeyim. Evet arkadaşlar, önce ufak bir ilmekle başlıyorum. Şöyle parmağım bahçe mahçe işlerinden dolayı yara oldu. Kullanamıyorum, elimi çok rahatsız ediyor. Ama gene de örmeye devam. Şöyle pardon, mil üstü almıyorum başta. Şöyle ilmeğimi oluşturdum ve hemen herhangi bir tığ batısından şöyle sık iğne ile girişimi yapıp ipimi sabitledim. Bu şekilde arkadaşlar. Hemen 1, 2, 3, 4 ve 5 tane zincir çektim. 3 tane mil üstü aldım. Ve 2 tane tığ batısını atlayıp şöyle 1, 2, 3.'ünün içine şöyle girişimi yaptım. Bu şekilde önce 2, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 şeklinde çıktım. Hemen 1, 2, 3. 3 tane zincir çektim ve buraya şurada yapacağım sık iğne ile beraber 7 tane sık iğne yapacağım. 1, evet, 1, 2, 3, parmağımda yara olduğu için biraz zorlanıyorum. 3, 4, 5, 6 ve son bir tane yapıp burayı kapatacağım arkadaşlar. 7 tane sık iğnemi yaptım. Bu şekilde şöyle elimle düzeltip gördüğünüz gibi şu başlamış olduğum yerden tekrar sık iğne ile girişimi yapıp burayı kapatıyorum. Evet.
Şöyle sabitledim ve kapattım burayı. Evet. Bu şekilde hemen tekrar 1, 2, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincirimi çektim gene. 3 tane mil üstü aldım. Diğer seferde olduğu gibi gene 2 tane tığ batısını atlayıp üçüncünün içinden şöyle girişimi yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4 seferde çıktım. Şöyle, evet, bu şekilde 4 seferde çıktım arkadaşlar. 1, 2, 3. 3 tane zincir çektim. Şuradan 7 tane sık iğne ile devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Evet, 7 tane sık iğnemi yaptım. Diğerinde yaptığım gibi ve hemen gene başlamış olduğum tığ batısından şöyle sık iğne ile burayı kapatıyorum. Evet, ikinci sıramız da tamamlandı. Bu şekilde arkadaşlar. Bir tane daha yapıp modelimi ilerletip geleceğim. Daha net anlaşılsın diye. 2, 3, 4, 5. Evet, 5 tane zincirimi çektim. 3 tane mil üstü aldım ve hemen 2 tane tığ batısını atlayıp üçüncünün içinden şöyle devam ettim. Önce 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 şeklinde çıktım. 3 tane zincir çekip 7 tane sık iğnemi şöyle trabzanıma işliyorum. 2, 3, 4, 5, şöyle 5, 6 ve 7 tane sık iğnemi yapıp burayı da tamamlıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Tekrar başladığım yerden şöyle sık iğne ile girip burayı da kapatıyorum. Evet. Üçüncü yuvamız da tamamlandı. Şöyle ilk sıramız bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Ben biraz ilerletip geleyim. Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli herhalde. Şöyle göstereyim sizlere ve hemen şurayı da kesip ikinci sıramıza devam edelim. Şöyle şunu kısaltalım. Makasım da eskisi kadar iyi çalışmıyor. Kaç senelik makas. Evet, bu şekilde ve hemen ikinci sıramıza devam edelim. Şöyle ikinci sıramızda boncuk kullanacağım arkadaşlar. Şöyle gene küçük bir ilmekle başladım. Yazmamı aldım.
Şuradaki yapmış olduğum 3 zincirin içinden sık iğne ile girişimi yapacağım. Evet. Şöyle girdim ve sık iğne ile ipimi sabitledim. Hemen 1, 2, 3, 4. 4 tane zincir çektim. Evet arkadaşlar, 4 tane zincirimi çektim ve 6 tane boncuk alıyorum. Şöyle 6 boncuğumu aldım. Şöyle sık iğne ile ipime sabitledim. Şöyle çevirdim. Bir tane zincir çektim. Ve hemen bir tane boncuk alıyorum tekrar. Şöyle tekrar sabitledim ve bir zincir daha çektim. Şöyle tekrar diğer tarafına çevirdim. Boncuğumu ortaya aldım. Şöyle göstereyim sizlere, biraz sıkı oldu. İki tane boncuk aşağıya bakacak şekilde şöyle şuradan girişimi yapıp boncuğumu buraya sabitledim gördüğünüz gibi. Ve 1, 2, 3, 4. 4 tane zincirimi çekip şuraya sık iğne ile boncuğumu sabitliyorum. Biraz sıkı yaptığım için zorlanıyorum ama şöyle, evet. Boncuğumu şuraya sabitledim. Evet, ilk sıramız tamam. Hemen tekrar 1, 2, 3, 4. 4 tane zincir çektim. Gene 6 boncuğumu aldım. Ve gene boncuklarımı şöyle sık iğne ile ipime sabitledim. Şöyle çevirdim. Bir zincir çektim. Gene bir tane boncuğumu alıp diğer boncuklara sabitleyeceğim. Evet. Bir zincir daha çektim. Ya boncuğu çevirdim ve hemen şöyle boncuğumu içine aldım. Diğerinde yaptığım gibi ikisi aşağıya bakacak şekilde şöyle boncuğumu sabitleyeceğim. Şu şekilde arkadaşlar girişimi yaptım ve gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4. 4 tane zincirimi çektim. Tekrar sıradaki şuradaki tığ batısının tepesinden girişimi yaptım. Evet, şöyle biraz sıkı olduğu için zorluyor beni. Bu şekilde arkadaşlar ikinci sıramız da tamam. 1, 2, 3, 4. Diğer boncuğumuzu da alalım. 6 tane boncuk. Gene aynı şekilde sabitledim. Şöyle sık iğne ile çevirdim. Bir tane zincir daha çektim ve bir boncuğumu aldım. Tekrar sabitledim. Bir tane zincir daha yaptım ve şöyle boncuğumu çevirdim. Şöyle boncuğu içine aldım. Tek olanı. Şuradan tekrar ikisi aşağıya bakacak şekilde şöyle içinden girdim ve boncuğumu gördüğünüz gibi sabitleyeceğim. 1, 2, 3, 4. Evet, 4 tane zincirimi çektim. Burası da tamam arkadaşlar. Hemen netlik problemi yaşadım biraz. Şöyle tepeden sabitliyorum. Evet. Bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi gerçekten çok kolay ve zarif bir model. Son bir tane kaldı, onu da yapıp modelimi bitireyim. 1, 2, 3, 4. 4 tane zincirimi çektim. 6 boncuğumu aldım. Ve hemen şöyle diğerinde yaptığım gibi boncuğumu sabitledim. Şöyle çevirdim rahat yapmak için. Bir tane zincir daha boncuğumu aldım. Şöyle onu da sabitledim ve bir zincir daha çekip bağladım. Şöyle çevirdim. Boncuğumu da şöyle içine aldım. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Gene şuradan girişimi yapıp bir tane boncuğumu sabitliyorum. Şöyle bu şekilde arkadaşlar. Evet. Sabitledim. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3. Bir tane de öyle çekmiştim. 4 oldu. Hemen şuraya sabitleyip bitiriyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok basit ve çok zarif bir model. Gördüğünüz gibi her çeyizde olması gereken harika bir model. Şöyle boncuğumu kenara alayım, dökülmesin. Şu şekilde makas. Evet. Elimizi aldık ve evet, bu şekilde tamamladık. Şöyle ütülemeden önce şöyle el ütüsüyle düzelterek devam edelim. Sonra ütümüzde modelimizi çok güzel bir şekilde ütüleyip çeyizlerimize katıyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok şık ve zarif bir model. Tekrardan ben ütülü halini de sizlere gösterip videomu kapatayım. Fazla uzatmayayım arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi gerçekten çok zarif ve harika bir model. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Yeni bir videoda tekrar sizlerle birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.